Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Kâlallahu azze ve cel kullu amel ibni Adem'e leh illa siyam fe innehu li ve ene eczi bih. Sadaka Resulullah bima kal ev kema kal. Oruç noktasında da sevgili Peygamberimiz ashabını hazırlardı demiştik. Öyle bir ay geliyor ki evveli rahmet, ortası mağfiret, tutanlar diyerek başlar, hadis-i şeriflerle över. Ben bugün sizlere ayet-i kerimeleri okuyayım, ancak onu yetiştiririz. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in birçok yerlerinde <clears throat> oruç tutmanın insana neler kazandıracağını anlatıyor. Sevdiği muttaki kullarının oruç tuttuklarını beyan ediyor. Ama oruçla ilgili ayetler derli toplu olarak en çok Bakara suresinde geçiyor. Bakara suresi yirmi yedinci sayfa benim önümdeki Kur'an-ı Kerim'in ve yüz seksen dördüncü ayeti kerime ile başlıyor. Daha doğrusu evet yüz seksen üçüncü ayeti kerime, yüz seksen üçüncü ayeti kerimeden itibaren başlayarak arka sayfadaki bir ayet daha yüz seksen yediye kadar oruçla ilgili ayetler peş peşe geliyor. Arada bir de dua ayeti var. Oruçla alakalı olduğu için Allah Celle Celaluhu çok önemli bir mevzunun arasına onu da sıkıştırıvermiş. Şimdi biz inşallah her sene adetimizdir. Ramazan yaklaşırken önce bu ayeti kerimeleri okuyarak Kur'an'daki oruçla ilgili bilgilerimizi tazeleriz. O yüzden bugün yine süratle bu ayetleri okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini, gücünü, kudretini tasdik eden mümin, aynı zamanda mümin emniyetten de gelir, Allah'a iman eden ve güvenenler. Kütübe aleykumus sıyam, size oruç yazıldı. Yazıldı demek Arapçada farz kılındı anlamına, dini tabir olarak farz kılındı anlamına gelir. Ketebe, Kitap kelimesi, katip kelimesi, mektep kelimesi hep buradan geliyor, biliyorsunuz. Kütübe yazıldı aleyküm sizlere as-siyam, oruç yazıldı. Aslında sâme yasûmu Arapçada tutmak anlamına geliyor. İmsak. Neyi tutmak? Nefsi tutmak. Neyden tutmak? Yemekten, içmek ve cinsel ilişkilerden tutmak. Ne zamandan başlar? Fecirle başlar. Sabah namazının vaktinin girdiği, gecenin sonu seherle biter. İşte oraya biz imsak diyoruz. Seherin, gecenin son parçası seherin bitti, şafağın başladığı fecir, şafak demek, sabah namazının vakti. Demek ki geceden sayılmıyor o. Orada başlıyoruz kendimizi tutmaya. Niyet ederek Allah rızası için yemeyeceğiz, içmeyeceğiz ve cinsel yakınlıktan uzak duracağız. Ne zamana kadar? Güneş batıp akşam oluncaya kadar. Akşam namazı. Soruyorlar, işte hocam ezan şart mı? Ezan okundu, okunmadı. Ezanla bile alakası yok. Vakitle alakası var. Bir köyde müezzin olmazsa, müezzin hasta olursa, <laughs> müezzin ezan okumaya gelirken Allah korusun yolda trafik kazası geçirirse, ezan okunmazsa e, biz orucu açmayacak mıyız? Ya da imsak vakti gelmiş, ezan okunmuyor, sela verilmiyor, biz yemeye devam edeceğiz. Alakası yok. O bir yardımcıdır yani, bildirmek içindir. Efendim, ezan okunmadı diye bazı kardeşlerimiz şikayet ediyorlar. Hoş görün, yani mutlaka bir manisi vardır da okunmamıştır. Durup dururken olmaz o iş. Biz ezana bakmayız, vakte bakarız. Diyelim ki dağ başındayız. Ezan sesi olsa bile duyulmaz. Biz orucu vakti geldiğinde açarız. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz bu ümmet orucu erken açmaya, sahuru geç yemeye devam ettiği sürece hayır içerisindedir diyor. Yani orucumuzu hemen açmak fazilettir, daha çok sevaptır. Peygamberimizin tavsiyesine de uymaktır. Şu namazı kılalım da öyle orucu açalım demeyeceğiz. Ya bir yudum su da içerek orucumuzu açacağız, namazımızı kılacaksak kılalım. Ama önce oruç açmak. Ve iftarı da mümkün mertebe imsak vaktine kadar genişletmek. Nedir? Rahmet. Allah'ın merhametidir bu. Ümmeti Muhammed'e. Evet, kütübe aleykumus siyam, bu oruç size farz kılındı. Ama gocunmayın, gücenmeyin. Hani siz dersiniz ya, elle gelen düğün bayram. Yani bir musibet, bir zorluk sadece senin başına gelse daha zor gelir. Ama herkesin başına gelse ne yapayım? Elle beraber ben de çekerim de. O yüzden demişler elle gelen düğün bayram diye.
Musibetler yaygınlaştıkça hafifleşir yani insana. O bakımdan ey ümmeti Muhammed, bu da nereden çıktı demeyin, bu zahmet niye demeyin, bu oruç size farz kılındı. Kema kütübe alellezine min kablikum, sizden evvelkilere ta Hazreti Adem'e varıncaya kadar bütün ümmetlere farz kılındı. Sadece size değil. Hazreti Adem'den başlar, namaz, oruç gibi ibadetler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelinceye kadar devam eder. Bütün peygamberler bu orucu anlatmıştır yani. Bütün peygamberler, hepsi bizim peygamberimiz. La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Bu peygamberler, bu resuller arasında hiçbir tefrika, ayrım gözetmeyiz. Hepsi bizimdir. Hepsi Allah katından İslam'ı getirmiştir. Çünkü Allah katında din İslam'dır. Başka bir din yoktur. İnne dine indallahi el İslam. Ama değerli kardeşlerim, bazı değişiklikler olabilir. Mesela eski ümmetlerde <clears throat> imsak vakti, yani insanların Ramazan'da yiyecekleri vakit akşamla yatsı arasıydı. İmsak yatsı namazından başlardı yani. İslam'ın ilk başlarında da böyleydi. Sonra durum değişti. Nereden icap etti değişti? Bunu arkadaki gelen ayetler açıkladığı için oraya bırakalım. Ne öğrendik? Bizden öncekilere de oruç farz kılınmış. Sadece bize değil. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa'ya hepsine salatu selam olsun. Bütün peygamberler ümmetlerine orucun farz olduğunu bildirmişlerdir. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, muttaki olasınız diye. Şu güzelliğe bakar mısınız? Niye oruç? Niye? Neden yani? Sebebi, hikmeti ne? Siz sormadan Allah bir cümle kendi içerisinde aslında cümlecik iki kelimeden oluşan bir cümlecikle anlatıyor. Orucun bütün hikmeti budur. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, sizin takvalı olmanız için, takvalı olasınız diye. Takva neydi? Allah'ın emirlerine iman edip boyun eğmek, Allah'ın haramlarına iman edip terk etmek, yapmamak, Allah'ın istediği ahlak ile ahlaklanmak, yani nefsimizin kötü huylarından kurtulup onu iyi huylarla özemeye, bezemeye, süslemeye, gayret etmeye çalışmak.
İyi bir Müslüman olmak takva yani. Peki oruç nasıl insanı takvalı yapar? Değerli kardeşlerim, <clears throat> insanı takvadan ayıran nedir? Nefsinin hevesleri, şehvetleri, güdüler, hırslar, istekler. Şeriata uymayanları bunlar. Şeriata uyanlar zaten şeriatın emriyle yerine getirilir. Şimdi söyledik. Hiçbir sıkıntı yok. Adamın karşı cinse karşı, erkekse kadınlara karşı, kadınsa erkeklere karşı şehveti var, hırsı var, sevgisi var. Olur, gayet normal. Allah böyle yarattı. E buyur, şeriat var. Nikahlan. Şehvetini gider, alnın açık. Ben bazen böyle tefekkür ederken donup kalıyorum ya. Senin kızını bir hayvan kaçırsa, zina etse boğarsın ya, öldürürsün. Böyle kin ve nefret. Sen de yapma kardeşim. Ama geliyorlar annesi babası Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınıza talip ediyorlar. Sen de danışıyorsun. Kızın da her diyor veriyorsun. Alıp götürüyorlar, damadın giyinerek, sevinerek karşına geliyor. Sen de ona evlat muamelesi yapıyorsun. İşlem aynı. Fark ne? Biri şeriata göre, biri şeriatsız. İşte bu kadar. Anlayın siz şeriat ne kadar. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Yeme, içme, cinsel arzular, mal edinme. Bu mal ama ev olur, ama araba olur. Eskiden atlar, develerdi. Şimdi koyunlar, keçiler. Yazlık olur, kışlık olur, bağ olur, bahçe olur, tarla olur, ürün olur. İnsanlar bunlar için çalışır, sever bunları. Ha, bunları şeriatın emrine göre elde edersen sorun yok. Ayıp da yok, kusur da yok. Şeriatın çiğner de hududu aşar da helal ile haram arasında bir sınır var ya, takımlar evlerimizde diğer komşu, tarlamızda diğer komşunun arasında sınır, bizim memleketle Suriye'nin arasında bir sınır var. Sınır aşarsan sorun çıkar. Aynen öyle. Helal ile haram arasında bir sınır var. Aşarsan sorun çıkıyor. Sen bunları Allah'ın emrine göre kullanırsan vücutta hiç sorun çıkmaz. Hasta da olmaz. Kavga da olmaz.
Şehvetini helal yoldan. E kavga olmaz, muhabbet olur. Niye? Akrabalık üç kısımdır. Bir, kan akrabalığı. İstesen de istemesen de akraba oluyorsun. İkincisi evlilik akrabalığıdır. Bir kadınla evlendin mi onun babası senin kayınbaban oluyor. Kayınbaba kain baba demektir. Kain Arapçada yerine oturan, yerine geçen demektir. Baba yerine geçiyor. İkinci bir baba oluyor yani. Biz şimdi kain kelimesini halktır bu böyle. Dili kolaylaştırır, yumuşatır. Kayın dedik geçtik. Kayınbaba, kayınana, kayınbirader. Bak bir sürü akraban oldu. Eğer bu insanlar salih bir eş arar, dindarı seçersen ailesi de dindar olur. Bir sürü akraban, bir sürü hayatta yardımcıların oldu sen. Utanç değil, kıvanç var burada, sevinç var. Zina yapsan olurdu, ah sana bela. Mal kazanmayı da öyle, uzun uzun anlatmayalım. Yeme içmeyi de öyle. Onu zaten uzun uzun anlattık. Demek ki oruç bütün bu arzulara, yemelere, içmelere, edinmelere bir disiplin getiriyor. İşte insanı takvaya götürüyor. Azgın nefsini gemliyorsun. Azgın bir at gibi nefsi gemliyorsun. İstediği saatte yemek veriyorsun. Daha doğrusu sen istediğin zaman yemek veriyorsun, istemediği zaman vermiyorsun. Seni dinliyor Ramazan ayında. İçmede de öyle, cinsel ilişkilerde de öyle. Ne anlıyorsun? <laughs> Şunu anlıyoruz lan yavrum. Biz istersek bu nefse hakim olabiliyormuşuz. Şehvet diye kopardığı zaman dur diyebiliyormuşuz. Yeme içme dediği zaman dur yerinde diyebiliyormuşuz. E nefsine hakim oldun mu? İşte oldun iyi bir Müslüman. İyi bir Müslüman olmak, iyi bir vatandaş, iyi bir yurttaş olmaktır. Anan baban da senden memnun, konu komşun da senden memnun, mahallen, köylün, şehrin de senden memnun. Sen kimseye zarar veren bir insan değilsin. Genellikle de insanlar çevrende böyle olurlar. Yani İslamiyet hakimiyetse bir memlekette, değil mi? Mektebinde İslam olur. İslam terbiyesi evde İslam, mektepte İslam, sokakta İslam. Adamın gördüğü hep iyilikler, kötülükler hep nefretle karşılanıyor. E bu çocuk böyle yetişir zaten. Normali budur.
E o memlekette sorun niye olsun ki? O memlekette hastalık da olmaz. Dövüş kavga da olmaz. İnsanlar bu kadar mahkemeye de gitmez. Bu kadar mahkeme ya da suçlar içerisine alacak hapishane de olmaz. Olmaz. Eee değerli kardeşlerim, yani bir konuyu anlatırken başka konulara giremiyoruz, sıkışıp kalıyoruz ama söylemesem de içimde patlıyor yani. İslam ekonomisi diyorlar. Şimdi buyurun. Çocuk, ana baba eş seçerken dindar seçti. Çocukları oldu, dindar yetiştirdiler. Mektebe gönderdiğiniz Müslüman mektebi. Kur'an dokutuldu, sünnet dokutuldu, Allah öğretildi, peygamber öğretildi, helal haram terbiye öğretildi. Çocuk dindar yetişti. Üniversiteye gitti, atıldı hayata. Ya da gitmedi de işte bir çıraklığa gitti, kalfa oldu, usta oldu. Bir sanat, bir zanaat öğrendi. Müslüman bir çocuk. Şimdi demin anlattık. Burada bu kadar dövüş yok, kavga yok, hastalık da yok. Dolayısıyla bunlardan mütevellit olan sorunlar yok. O zaman ekonomiye bakar mısınız? Nasıl uçtu? Bu kadar hasta olmazsa bu kadar hastaneye gerek yok. Bu kadar doktora gerek yok. Bu kadar ilaca gerek yok. Bunlara harcanan paranın hepsi cepte kalıyor. Görüyor musunuz zenginliği? Kavga yok. Neden? İçki haram, kumar haram, zina haram, hırsızlık haram. Alkolü almazsa, esrarı almazsa trafikte kaza olur mu Allah aşkına? Trafik kazalarının ya da cinayetlerin arkasında hesaplıyorsunuz, istatistikleri var. Alkol var, uyuşturucu var, cinsel suçlar var arkasında. Şimdi <clears throat> bu kadar trafik kazası yok. Arabalar haşat olmuyor. Sanayide para harcamıyorsunuz. Bu kadar suçlu olmuyor. Dolayısıyla bu kadar çok polis görevlendirmeye gerek yok. Onun parası da kesenizde kalıyor. Bu kadar mahkeme ona da kesenizde kalıyor. İslam ülkesinde hapis cezası olmaz. İslam hukuku öyle bir güzel hukuk ki gelecekler buna. Mecbur gelecekler. Mecbur gelecekler bir gün. Ba'da harabil Basra. Basra harap olduktan sonra <clears throat> adam adam öldürdüyse pratik pratik diyorlar ya, İslam hukuku kadar pratik yok. Ceza hukuku. İslam'ın en fazla ceza hukukunu kötülüyorlar. El kesme, göz çıkartma, adam öldürme diye. Kurban olasınız siz. Bilmiyorsunuz, anlamıyorsunuz. Nereden bileceksiniz ki? Hangi mektepte okuttunuz ki? Hukuk fakültesinde bile okutmuyorlar ya. Hukuk fakültesinde bile okutmuyorlar İslam hukukunu. Senin ecdadın bin sene bu hukuku bu topraklarda uyguladı. Adam öldürmüş, at hapse. Ne olacak? yirmi sene, otuz sene beslen hadi. Siz siz. Vergilerinizle beslen. Kaloriferini yakın. Suyunu verin. Günde üç öğün yemek yedirin. Fakiriniz, fukaranız yiyemez. Yedirin onlara. İslam diyor ki, niye yatırıyoruz? Taammüden bile bile kasten öldürmüş mü? Velisine yetki verirsin. Velisi mahkemeye verirse kısasa kısas. Üç tane seçenek var. Velisi isterse bunu da öldürün der. İdam edilir. Hiç yatırmaz. İki, velisi isterse diyete çevrilir. Diyet nedir? Kan parası diyorlar. Helaldir ve caizdir. Yüz deve, iki yüz sığır, iki bin koyun. iki milyara yakın, iki milyar dört milyar arası para verecek. E gücü yetmez. O zaman sendikası veya ailesi de bu işe katılır. Sulh da caiz. Yarısını ver, çeyreğini ver. yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin, bir milyon ver. Para verecek ve çıkacak. Yatma yok. Sen, sen besliyorsun ya. Yatırmıyor İslam. Veya affedecek. Affederler mi hocam? Eder. Nasıl eder? E o da bir Müslümandı. Bilerek öldürmedi. Hataen öldürdüyse. Allah ona diyor ki, sen bunu affet, ben de seni affedeyim. Cennetin sekiz kapısını açarım, istediğinden gir. Eder misin, etmez misin? Müftülükte oturuyoruz. Bir emmi geldi böyle, fakir oldu her halinden belli. Kenar mahallelerden bir tanesinde bir sorun var dedi. Buyur dedi. Hocalar da buradaymış. İyi ki geldin zamanında dedi. Adam dedi ki, benim bir çocuğumu şu Kayseri yolunda, Üngüt taraflarında trafik kazasında adamın birisi vurdu, öldürdü. Adamla görüştüm. Geldi adam. Çok pişman, çok üzülüyor. İstemiyor, yanıyor. Ben de onu davacı etmedim. Adam bilerek yapmamış ki. Affettim gitti dedi. Etrafımdakiler beni kışkırttılar. Yevmi kıyamette bu çocuk hakkını aramadığın için senden davacı olur dediler. Eğer davacı olacaksa hakkımı arayacağım, mahkemeye vereceğim hocam, danışmaya geldim dedi. Müslümana bak ya.
Ya sen o adam haksız, yani üzgün olduğunu, bilerek yapmadığını biliyorsun. Allah da sana diyor ki cennetin sekiz kapısını sana açtım. Affetmez misin? Din kardeşi, olmuş bir iş. Ondan sonra o adamın kendisi, anası, babası, çoruğu, çocuğu, sülalesi sana minnettar olur. Gördükleri zaman affettiğin için seni sever, yakınlarını da sever. İslam toplumu böyle kenetlenir işte. Şimdi <clears throat> bu hapishanelerde bu kadar yatmaz olmaz. Diğer suçları da tek tek saymaya ezan okunuyor. Ses kılmaya gelmeye başladı. Evli ise cezası ölümdür. Tespit etmek çok zor. Kendisi ikrar ederse ancak veya dört erkek şahit zina yaparken gördük diyecekler. Bir fiil. Üç tane olsa ağızlarına açamazlar. Neden? Zina etti deyip de birisine ispat edememek zinadan bir aşağı derece seksen değnek ceza yemeği gerektirir. Haddi kazif derler. İftira suçu. Suç. Konuşamazsın. Gözünde görsen bile. Öyle ağzını açıp da birisine bilmem ne çocuğu demek çok zor, çok zor. Bilmeyenler bunu rahat söylüyorlar, rahat küfrediyorlar. Öyle kolay değil. Üç kişi gerçekten görse ağzından, kocası hariç. Kocası olunca insanın içine sinmez o evlilik. Mahkemeye gider, anlatır, mahkeme onları ayırır, boşanmış olur yani. Dolayısıyla İslam toplumunda buralara harcanan paralar cepte kaldığı için, cepte kalırsa ne olur? E millete hizmete gider. Uçar o toplum, uçar uçar. Fakir kalmaz ya. Hayal değil, eskiden zenginler ellerinde para, kapı kapı verecek fakir arar bulamazlardı. Vakıf kurarlardı. Gece yarısı sokak başlarına para koyarlardı. İstanbul'da hala var diyorlar. Biz de ansiklopedilerde fotoğrafını görüyoruz. Sadaka taşları. Gece var olanlar içine para koyuyor. Gece yarısı kimse bilmiyor. Gece yarısı muhtaç olan da gidiyor. Beş kuruşa ihtiyacı varsa beş kuruş alıyor. On kuruşa varsa on kuruş on lira alıyor. On altın alıyor orada. Fazlasını da almıyor. Onun da gözü tok. Böyle bir toplumdu bu toplum. Böyle bir toplum olasınız diye Allah orucu size emretmiş. Çünkü oruç tutan adam nefsine hakim adamdır. Nefsine hakim olan adam Allah'ın emirlerini bilerek yaşar, haramlarından kaçar, ne eliyle, ne diliyle, işiyle, fiiliyle kimseye zarar vermez, mübarek bir insan olur. Sen öyle olursun, yanındaki öyle olur, arkadaki öyle olur. O toplumun tamamı kardeş toplumu, barış toplumu olur.
İşte orucun bereketi. Oruç böyle bir ibadettir. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, muttaki olmanız için Allah size orucu farz kıldı. Allah hem oruç, hem namaz, hem zekat, hem hac, hem de diğer bütün ibadetlerimizin hikmetini anlayarak, şuurlu, bilinçli bir şekilde ona kulluk etme, boyun eğme, ibadet etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin.